Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Allah uyur mu? Uyumak insan gibi biyolojik canlı varlıklara özgü bir sıfattır. İnsan olarak bizler biyolojik bir programa bağlı yaşarız. Bunun sonucu olarak bedeni yorgunluk hissederiz. Bu yorgunluğu atabilmek için de dinlenmeye ve uyumaya ihtiyaç duyarız. Hem kalbimizi hem de bedenimizi dinlendirmek mecburiyetindeyiz. Uyku yaratılmışların eksikliklerindendir. Allah ise yaratılmış değil, yaratandır. Yaratılmış varlıkların mahkum olduğu eksiklik ve noksanlıklardan Allah beridir, münezzehtir. Allah hiçbir yaratılmışa benzemez, kendisini ne uyku ne de uyuklama, dalma tutmaz. Bakara suresinin Ayetel Kürsi olarak bildiğimiz iki yüz elli beşinci ayetinde Rabbimiz mealen şöyle buyurmaktadır. Onu ne uyuklama ne de uyku tutmaz. Yani la te'huzuhu sinetu ve la nevm. Allah'ı ne uyuklama ne de uyku tutmaz. Yani Allah için uyku söz konusu değildir. Allah yorulmaz. Bu nedenle de acizlerin hissettiği uyumak, dinlenmek gibi kusurlardan uzak ve beridir. Hayal edemeyeceğimiz kadar Allah Celle Celaluhu büyüktür ve yücedir. Resulullah bu hususta şunları söylemiştir. Allah uyumaz, zaten ona uyku da yakışmaz diye Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bizlere bildirmiştir. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.